Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti hayranları tarafından çekilen çok güzel görüntüler getirdim. Samimi görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz videolarımı görmek istiyorsanız, izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirim zilini açık bırakmayı, isteklerinizi yorumda yazmayı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Bu tarz videoların görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.